Tocaboca.
Prensesimiz de sonunda uyandı. Günaydın.
Senin burada ne işin var?
Bir düşünelim. Acaba kendi depomda ne işin var?
Peki benim burada ne işim var?
Seni buraya getirmem için çok fazla sebep var malum. Kardeşin düşmanım bana karşı her an bir hamle yapabilir. Ve sen daha dün beni tehdit ettin.
Uzatma. Ne söylediklerimi geri alırım ne de sana öterim.
Önemli değil. Senin veya kardeşinin lafının bende herhangi bir yeri yok. Buradasın çünkü. O kardeşin gelip benden özür dileyip yalvaracak ve anlaşmanı kabul edecek.
Asla öyle bir şey yapmayacak.
Öyle mi? Direnme. Yoksa o kardeşinin kafasına sıkarım. Bakalım şimdi kimmiş malına sahip çıkamayan? Kaç deposunu patlattık altı değil mi? Evet efendim, tam emin ettiğimiz gibi. Telefonumu ver de Minerva'yı arayayım. Bu denyo rahat durmaz şimdi. Efendim saat gece yarısını geçti. Uyuyordur şu an. Doğru söylüyorsun. Neyse bizimkiler akşam Minerva'yı okul çıkışı alsınlar, eve getirsinler. Bir rahat dur be kızım.
Beni hemen evime götürüyorsun gerizekalı. Yoksa kafanı patlatırım.
Az konuş, çok icraat göster.
Ya bırak beni diyorum sana.
Bağırma bana. Biriniz şu yabaniye fırlatacak bir şey olmayan bir oda hazırlasın. Birkaç gün misafirimiz.
Senin ben...
Aferin oğlum. Bu hamleyle tüm ticaretini yavaşlattın. Ama masa ikiniz arasındaki bu kargaşaya ses çıkaracaktır. Şu an masada en güçlü iki kişi olarak ticareti batırır haldesiniz.
Biliyorum baba. Eğer böyle devam edersek zaten sonunda liderlikten düşeceğim. Diyorum ki şu Blaze'in teklifini bir düşünsen mi acaba? Ne yani? Söz hakkımın yarısını ona mı vereyim? Eğer söz hakkının yarısını ona vermezsen hepsinden olacaksın. Efendim, ne yaptıysak durduramıyoruz. Sürekli kaçmaya çalışıyor. Pencereleri kilitledim ama kırıp çıkmaya çalıştı. Kapıyı iki seferdir açıyor. Nasıl yapıyor bilmiyorum ama bir yerden bir kaçıp duruyor. Tamam, ben halledeceğim. Baş belası kadın. Damien yokluğunu bir fark etse de gelip anlaşma için konuşsa. Yok artık.
Ne geliyorsun ya? Üstüme çekil.
Kapıyı açmak için yatağın altındaki vidaları mı söktün?
Hı?
Sırf kapıyı açmak için elini kesmene gerek yoktu.
Sana ne be?
Gel bir bakalım, pansuman yapalım.